Şu anda yaşanan şey bir tür izolasyon, yani küreselleşmenin aksi yönde bir şey. İnsani olarak entegre oluyoruz, yani e, bunun ne anlama geldiği tartışılır, bir şeye dönüşecek mi emin değilim. İnsani olarak diğer insanların e, bizim için önemli ve değerli olduğunu, negatif olarak e, önemli olduğunu anlıyoruz. Yani başkası hastalansa ben de hastalanacağım. İnsan türü ne dair bir duyarlılığın doğduğunu düşünüyoruz, görüyoruz. Bu fena bir şey değil. Bu bizi daha uh, insancıl, daha şefkatli, daha uh, diğergam kılacaktır. Fakat öbür taraftan bu tabii ki bir şeye yol açtı, izolasyona. Hani dayanışmanın tam aksi bir durum sanki ortaya çıkmış gibi ben bunun geçici bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar bazıları diyor ki işte çok büyük bir değişim olacak. İşte dünya hiçbir şekilde eskisi gibi olmayacak. Felsefeciler, filozoflar bu tür şeyleri söylemeyi seviyorlar. Bunlar çoğunlukla kendi arzusunu hakikat gibi sunan, ümidini olasılık gibi sunan yaklaşımlardır diye düşünüyorum. Yani bu da bir kriz, büyük bir kriz. Mesela 11 Eylül'den daha çok insan öldü. Şu anda New York'taki ölü sayısı şeyi geçti. 11 Eylül'de ölen insan sayısının hani çok büyük bir kriz olarak politik olarak ve askeri olarak diğeri çok daha büyük bir kriz idi. Fakat e, yani e, dünya o kadar da değişmiyor. Bence kapitalizmin çökmesi, yıkılması gibi şeyler bunlar boş hayal.